Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'da bir aracın hayvan sürüsüne çarpması sonrasında elli sekiz hayvan telef oldu, araç sürücüsü de yaralandı. Olay anı güvenlik kameralarına yansıdı. Hatay'ın merkez ilçesi Antakya'nın Kuzeytepe mahallesinde gece saatlerinde sürücüsünün ismi öğrenilemeyen bir cip hayvan sürüsüne çarptı. Yolun karşısına geçmeye çalışan küçükbaş hayvan sürüsünde elli altı küçükbaş hayvan ve iki eşek kazada telef olurken yaralı sürücü ambulansla Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza anı güvenlik kameralarına yansıdı.